Serdal Hoca ile matematikte yine bir bulmaca sorusuyla beraberiz. Sorumuz şu şekilde: yirmi artı iki doksan sekiz, on sekiz artı yedi yetmiş dört, on altı artı üç altmış bir, on dört artı on ne eşittir diye soruyor. Hemen bu tür soruları yaparken önce bir toplayarak ne elde ediyoruz onu bir kontrol ederiz. yirmi ile ikiyi toplarsak yirmi iki, on sekize yediyi toplarsak yirmi beş, on altı ile üçü toplarsak on dokuz, on dört ile onu toplarsak yirmi dört ediyor. Şöyle baktığımızda hemen bir sonuca gidemiyoruz. yirmi iki doksan sekiz, yirmi beşten yetmiş dört. Pek net bir cevap gözükmüyor burada bize. O zaman şöyle düşünüyorum. doksan sekize bakınca doksan sekiz yüzün iki eksiği. iki sayısı var burada. yüzün iki eksiği. yirminin yarısı ondur. Onun da karesini alırsam yüz eder. yüzden de iki çıkarırsam doksan sekiz. Yani kuralımız bu şekilde olması mümkün. O zaman ben ne yaptım? İlk bileşene A desem, ikinci bileşene B desem, birincinin yarısının karesi eksi ikinci sayımız. Hemen ilk için sağladı. Bunu gördük ama tekrar yineleyeyim. yirmi bölü iki karesi eksi iki. Burası on etti. onun karesi eksi iki. yüzden iki çıkarırsanız buradan doksan sekiz buluruz. İkinci için deneyelim. on sekiz bölü ikinin karesi eksi yedi. on sekizin yarısı dokuzdur. dokuzun karesi eksi yedi. dokuzun karesi dokuz kere dokuz seksen bir eksi yedi. Buradan çıkardığımızda yetmiş dört. Evet, ilk ikisini sağladığını gördük. Üçüncüsü de muhtemel sağlayacaktır. Bakalım, on altının yarısının karesi eksi üç. on altı nedir? Yarısı sekizdir. sekizin karesi eksi üç. altmış dörtten sekizin karesi altmış dörttür. üç çıkarırsak altmış bir buluruz. Evet, artık bizden istenene geldik. on dört bölü ikinin karesi eksi on. on dördün yarısı ne yapar? on dördün yarısı yedi yapar. yedinin karesi eksi on. yedinin karesi yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuzdan on çıkarırsak sonucu otuz dokuz buluruz. Demek ki bizim bulmacamızın cevabı otuz dokuzmuş.